Herkese merhaba, İlmekliva YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son günlerin popüler e, eldiveni, motifli eldiven öreceğiz. E, hem yapımı çok kolay, hem az malzemeli, hem de çok kısa sürede yapıp bitirebileceğiniz ve hemen kullanmaya başlayabileceğiniz bir model. E, bu hepimizin bildiği klasik hanım dilendi bey beğendi dediğimiz motiften oluşuyor. İki motiften oluşuyor bir eldivenimiz. Bir çift eldiven için dört tane motife, e, motife ihtiyacımız var. E, istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben koton iplerle ördüm. İstediğiniz iplerle de örebilirsiniz. Dilerseniz kendinize veya çocuklarınıza ya da e, sevdiklerinize hediye etmek için çok kısa sürede hemen yapıp bitirebileceğiniz e, bir modelle karşınızdayım. Şimdi dilerseniz malzeme listemizi sayarak örgümüze başlayabiliriz. Evet, malzeme listemiz koton iplerden oluşuyor. Orta kalınlıkta herhangi bir koton ipi kullanabilirsiniz. Hemen her tuhafiyede bulabileceğiniz koton iplikler bunlar. İstediğiniz renk sıralamasında yapabilirsiniz. Çok az miktarda ip kullandığımız için elinizde kalan ipleri değerlendirmek için de güzel bir proje olabilir. Elinizde kalan renkli renkli iplerle birer sıra örerek e, örgünüzü tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde beş motif, beş renge ihtiyacımız var. Motifimiz toplamda birleştirme sırası ile birlikte beş beş sıradan oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beşinci sırada bizim ana rengimiz olan renk. Bunu dilediğiniz sıralamada tercih edebilirsiniz örmeyi. Ben üç buçuk, üç numara tığla ördüm. Elinizin sıkılığına göre yine ayarlayabilirsiniz. iki, iki buçuk, belki üç buçukla da örebilirsiniz. Ben üç numara tığ kullandım. Bir de makasa ihtiyacımız var. Biz bu videoda ana renk olarak bordoyu kullanacağız. Ee, şöyle bir eldiven öreceğiz birlikte. Renk kombinlerini göstermek için böyle farklı bir e, renkle tamamladım. Bu şekilde de motiflerimizi hazırlayacağız. Şimdi bir çiftini ben örmüştüm. İkinci çiftini sizinle birlikte öreceğiz ve tüm püf, püf noktalarını sizlere anlatmış olacağım. Evet, ilk olarak bu motifimizi yaparak başlayacağız. Ortasını siyahla başladım. Sonra açık gri, koyu gri ve krem diye devam ettim. Bu renk sıralaması ve renkler tamamen sizin tercihinize kalmış durumda. İlk olarak siyah ipimle başlıyorum. Bir sihirli halka yaparak başlayacağım. Bunun için buradaki ipimi uzun tutup parmağıma ipimi doluyorum. Buradaki halkadan ipimi geçirip sihirli halkamı sabitliyorum. Bir sihirli halka yaptım. Şimdi bunun üzerine üç tane zincir çekeceğim. Tığımın başına doladım. Sadece ikili trabzanlarla çalışıyorum. Tığımın başına doladım. Sihirli halkamın içine tığımı geçirdim. İpimi aldım. Tığımda bekleyen üç tane ilmeğim var. Tığımın başına dolayarak önce ilk ikisini tekrar doladım. Sonra diğer ikisini çıkartıp bir ikili trabzan yapmış oluyorum. Koyu renkte biraz görünmesi zor olabilir ama sadece trabzanlarla çalışıyoruz. Üst sıralardaki renklerde daha açıklayıcı olabilir. Ee, köşelerde iki zincir çekiyorum.
Yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum. İlk başta iki tane yaptık. Buradaki zinciri de bir trabzandan sayıyoruz. Yukarı çıktığımız üç zinciri de bir trabzan sayıyoruz. bir, iki tane üçlü grubum olmuş oldu. Tekrar bir köşe oluşturacağım. O yüzden yine iki zincir çektim. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Motifimiz dört köşeli olduğu için dört tane bu şekilde üçlü trabzan grupları yapacağım. Son köşeyi yapmak için yine iki zincir çektim ve halkamın içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Böylece bir, iki, üç, dört tane üçlü grubum olmuş oldu. Burada kalan ipi dikkatli bir şekilde çekerek ortadaki boşluğu mümkün olduğunca kapatmaya çalışıyorum. Şimdi birleştirme noktasına geldik. E, son köşeyi oluşturacağız burada. Yine iki zincir çektim köşe için. İlk e, başlarken üç tane zincirle üst sıraya çıkmıştık. Buradaki zincirin en tepesine, en tepe noktasına batıyorum ve ilmek tığımın başına dolamadan ilmek kaydırma yaparak bu sıramı tamamlıyorum. Buradan bir zincir çektim, sabitledim. İpimi keseceğim. Tek renk örecekseniz bir üst sıraya yine üç zincir çekerek başlayabilirsiniz. Bu şekilde ilk sıramızı tamamladık. Şimdi bir sonraki sıramızı başka bir renkle öreceğiz. Açık gri rengimi aldım. İpimi yine köşeden takacağım. Hangi köşeden başladığımızın bir önemi yok aslında. Ben direkt bitirdiğim köşeden başlıyorum. Şu şekilde içinden geçirdim köşe noktanın. Bir zincirle sabitledim. Bunu zincirden saymıyoruz. Burası sabitleme noktası. Tekrar üç zincir çekerek bir üst sıraya çıktım. Şimdi burada iplerimi de gizleyerek gideceğim. Yine bu köşeye bir sonrakini atlamıyorum dikkat ederseniz aynı köşeye devam ediyorum. üç tane ikili trabzan yapacağız az önceki yöntemle. Bu bizim bir üst sıramızın ilk köşesi. Bunun devamında olan ikinci köşeyi, yani şuradaki köşeyi dönüşte tamamlayacağım. Böylece başlangıç noktalarımız hep köşeye denk geleceği için çok fazla belli olmamış olacak. Bir zincir çektim. Sadece köşelerde iki çekiyorum. Aralarda bir çekeceğim. Burada arkadaki iplerimi de şu şekilde arkadan tutarak şöyle göstereyim. Diğer köşeye ilerliyorum. Yine buraya ilk önce üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu köşenin ilk e, grubu olmuş oldu. Köşe oluşturacağım için iki tane zincir çektim. Yine aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Böylece buradaki köşeyi tamamlamış oldum. Şimdi tekrar diğer köşeye ilerleyeceğim. Bir zincir çektim. Buradaki boşluğa batacağım. Bu arkada sihirli halkamızdan kalan ipi de yine bu şekilde tutarak onu da yürüterek gizleyebilirsiniz. Bu şekilde yine üç tane ikili trabzan yaptım önce. Sonra köşedeki boşluk için iki zincir çektim ve tekrar aynı boşluğun içine üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir sonraki köşedeki boşluğa geldim. üç tane ikili trabzanı yaptım. iki zincir çekerek buradaki köşeyi oluşturdum ve aynı boşluğa tekrar üç tane ikili trabzan grubu yaptım. Bu köşeleri de oluşturduk. Şimdi birleştirme noktasına geldik. Bir zincirle tekrar diğer köşeye geldim. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Burada zaten diğer köşeyi başlarken örmüştük. Arada iki zincir çekiyorduk köşelerde. Yine bunu çektim ve buradaki trabzanın tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle bağladım. Burada tekrar ben renk değiştireceğim için ipimi kesiyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlamış olduk. Aynı yöntemle tekrar buradan ipi takacağım. Bir sonraki sırayı öreceğim. Aralarda birer zincir, köşelerde ikişer zincir olmak üzere motifimi tamamlayayım. Sonra birleştirme kısmını görelim. Evet, motiflerimiz hazır. Şimdi birleştirme kısmını yapacağız birlikte. Bunun için ben bordo renk ipimi kullanacağım. Yine aynı şekilde ipimi köşeden takacağım ve bu motifimin üç sırasını öreceğim. Sonra tekrar bu motifimi ekleyip en son dönüşte de iki sıranın birleşim kısmını öreceğim. Şuradan köşeden ipimi tekrar takıyorum. üç zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyorum. Ve buradaki köşenin ilk grubunu yapıyorum. İlk üçlü trabzan grubunu yapıyorum. üç tane yaptım. Bir zincir çektim. Bu arada yine arkadan ipimi şu şekilde tutarak yürütüyorum. Bir sonraki boşluğa yine üç tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde köşede yine iki tane çekeceğim. bir, iki, üç köşeyi üç kenarı örüp geliyorum. Şimdi köşe noktasına geldim. Burada köşenin tamamını yapmayacağım. Sadece ilk üç grubu yapacağım. İlk üçlü grubu yapacağım. Bu şekilde üç tane ikili trabzan yaptım.
Devam etmiyorum. Şimdi sıradaki motifimi buna ekleyeceğim. Burada birçok farklı birleştirme tekniği kullanabilirsiniz. Size hangisi daha kolay geliyorsa, eliniz hangisine alışıksa onu da kullanabilirsiniz. Ben bu yöntemle birleştirmeyi daha kolay buluyorum. Şimdi ilk köşenin ilk grubunu yaptım. Bir zincir çekiyorum. Normalde bu tarafa doğru devam etmem lazımdı ama bir sonraki motifimi, birleştireceğim motifimi arkaları birbirine bakacak şekilde, bu şekilde arka yüzleri birbirine bakacak şekilde böyle tutuyorum. Şimdi yeni birleştireceğim motif önde. Bir zincir çekmiştim. Bu yeni motifimin herhangi bir köşesine batarak bir sık iğne ile bunu birbirine sabitliyorum, bağlıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Buraya buradaki zincirimin e, yükseltisini yine trabzan kabul ederek iki tane daha ikili trabzan yaptım. Şimdi bunu örmeye devam ederken aynı zamanda bu motifimi de birleştirmiş olacağım. Aralarda bir zincir çekiyorduk. Bunu burada çektim. Arka yüzler birbirine bakıyor bakın. Şimdi sıradaki boşluğa, arkadaki motifin sıradaki boşluğuna bir sık iğne ile yeni bölümümü sabitliyorum. Tığımın başına doladım. Şimdi önünde yeni ördüğüm, yeni eklediğim motife yine sıradaki boşluğuna üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu da hazır. Bir zincir çektim. Tekrar şimdi arkadaki motifin sıradaki boşluğuna sık iğne ile bunu sabitliyorum. Oluşan görüntü de bu şekilde olmuş oluyor. Bu şekilde birbirine ekledik. En kolay yöntemlerden birisi bu. Tekrar öndeki motifin trabzanlarını yaptım. Bir zincir çekerek arkadaki motife sabitledim. Bu şekilde motifimizi birleştireceğiz. Üçlü grubu yaptım. Bir zincir çektim ve arkadaki motifin boşluğuna sabitledim. Şimdi köşeyi nasıl yaptığımı da göstereyim. Yine köşenin ilk e, üçlü grubunu yapıyorum. Bir zincir çektim. Arkadaki motifin de köşe noktasındayım zaten. Buraya sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir zincir çektim ve yeni motifimin ikinci köşe grubunu örüyorum. Yine aynı boşluğa battım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi sadece ikili trabzanlarla örüyoruz. Bu şekilde iki kenarı birbirine eklemiş oldum. Şimdi burayı öreceğim. Bu kenarı örerken de buradaki kenara ekleyeceğim. Yani şu şekilde. Burayı öreceğim. Düz bir şekilde. Burası bizim eldivenimizin üst ya da alt kısmı olacak bu şekilde. Bu kenara ekleyeceğim daha sonrasında da.
Burada herhangi bir farklılık yapmıyorum. Aralarda bir zincir, köşede iki zincir şeklinde bu kenarı bu şekilde örmeye devam ediyorum. Köşe noktasına geldim. Gördüğünüz gibi ilk üçlü grubu yaptım. İkinciyi yapmadan şimdi iki motifin diğer köşesini birbirine ekleyeceğim. Burada bir zincir çektim. Diğer motifin köşesine bu şekilde yine sabitledim. Tekrar bir zincir çekerek aynı mantık aslında. Buradaki boşluğa yine üç tane ikili trabzan yapıyorum ve buradaki köşeyi oluşturmuş oluyorum. Dönüşü oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde burası birleşmiş oldu. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey parmak boşluğunu bırakmak. Bu şekilde eldivenimizi taktığımızda baş parmağın bu şekilde çıkmış olması lazım. Buradaki boşluğu nasıl yaptığımızı göstereceğim şimdi. Ben birazcık buraların sıkı durmasını sevdiğim için biraz sıkı yaptım. Elinizin ayarına göre e, ayarlayabilirsiniz buradaki trabzan sayısına, e, sayısını değiştirerek daha bol ya da daha sıkı yapabilirsiniz. Ben birazcık buradaki bileği tam sarmasını sevdiğim için bunu daha sıkı ördüm. Şimdi burada hemen e, ilk üçlü grubumu yaptım. Bir zincir çekiyorum ve arkadaki motife bunu sabitliyorum. Buradan sonra parmak boşluğu bırakacağız. Yani burada bir tane ekleme yapmış olduk. Şimdi tığıma doladım. Tekrar öndeki motifin üçlü grubunu örüyorum. Normalde motifi eklemeye devam etseydim tekrar arkadaki motife bir sık iğne ile bunu sabitleyecektim. Ama parmak boşluğunu oluşturmak için bunu yapmıyorum. Bir zincir çektim. Normalde sıradaki bu boşluk buraya sık iğne ile birleştirmem gerekirdi eklerken. Ama boşluğu, parmak boşluğunu oluşturmak için bunu atlıyorum. Bir zincir çektim. Öndeki motifimin diğer üçlü grubunu örmeye devam ediyorum. Bu şekilde ördüm. Şimdi bunu ekleyeceğim arkaya. Burada da yine buradaki boşluğu burada atlamıştık. Dikkat ederseniz şu karşılıklı gelmesi gereken boşluk. Bununkini atladık. Bir sonrakine bunu sabitliyorum. Bu şekilde burada bir parmak boşluğu oluşturmuş olduk. Tekrar öndeki motifimin üçlü grubunu örüyorum. Burada sağ veya sol el ayrımı yapmadım. Motiflerin arkası da önü de aynı olduğu için ister arka yüzünü ister ön yüzünü kullanabilirsiniz. Ama eğer ön yüz ve arka yüzde farklı motifler kullanacaksanız birbirine denk gelmesi için burada sağ sol el ayrımını da dikkate almalısınız. Şimdi burada köşeyi nasıl yapacağız? Burada normalde köşenin diğer kısmı yok. O yüzden şimdi onu bu şekilde dönerek öreceğiz. Bir zincir çektim.
Buradaki trabzanın zincirle üst sıraya çıktığımız yer burası. En üstündeki noktaya bir sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde sabitlemiş oldum. Şimdi tekrar aynı boşluğa köşenin diğer grubunu ördüm. En son görüntü de bu şekilde. Burasını parmak boşluğu bırakacak şekilde ayarladık. Burası zaten tamamı birleşmiş. Alt kısmı da örüldüğü için sadece buradaki etrafını örme kısmı kaldı. Buradan sonra da ipimizi kesmeyeceğiz ve örgümüzün bu üst taraftaki parmak bölümünü örmeye devam edeceğiz. Şimdi burada aynı şekilde aralarda bir zincir çekerek buradaki ikili trabzanlarımı tamamlayacağım. Köşeye geldim. Köşedeki boşluğa yine bu grubumu örüyorum. Bir zincir çekiyorum. İki çektiğimizde bu birleşim noktalarında çok büyük bir boşluk oluşuyor. O yüzden bir çekiyorum. Burada arada iki e, kısmı birleştirdiğimiz, iki motifi birleştirdiğimiz nokta var. Buraya bunu sabitliyorum. Şimdi tekrar bir zincir çektim. Bu taraftaki motifin köşesinden devam ediyorum. Zaten diğer köşeye geldiğimizde artık sırayı tamamlamış olacağız. Ve parmaktaki tığ işi lastik yapımını göreceğiz. Bunu da ördükten sonra köşeye gelmiş oluyoruz. Yine aynı şekilde buradaki köşe boşluğuna üç tane ikili trabzan yapıyorum. Burada köşe birleşimindeyiz, tekrar bir zincir çektim. Buradaki birleşim noktasına yine aynı şekilde sık iğne ile bunu sabitliyorum. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burada şurası bizim parmak boşluğumuz. Buraya bir e, lastik öreceğiz. Burası eldivenimizin üst kısmı olacak. Buraya bir lastik öreceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken üst ve alt ayrımı yaparken, şimdi parmak boşluğu oluşturduğumuz noktada burada iki tane sabitleme noktamız var. Alt tarafta bir tane sabitleme noktamız var. Eldivenimizin bilek kısmı bu kısa olan kısım. Yani bir tane sabitleme noktasına yakın olan yer bilek kısmı olacak. Şu şekilde takacağız eldivenimizi. Burayı o yüzden bilek kısmı gibi düşünüp e, lastik öreceğiz. Uzunluğunu ayarlayacağız. Burayı da parmak kısmı olarak ayarlayacağız. Burada dikkat etmemiz gereken tek nokta buradaki ayrım. Bu kısa olan taraf parmak kısmı, bilek kısmına yakın olan yer.
Şimdi burada tığ işi lastiği nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. İpimi hiç koparmıyorum. Aynı renkle devam edeceğim. Siz farklı bir renkle geçecekseniz e, buradan ipinizi kesip yeni ipinizi tekrar yine aynı yerden takabilirsiniz. E, burada önce bir sıra trabzan öreceğim. Sonra tığ işi lastiği nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi burada ipimi hiç koparmadım. üç zincir çekerek yine bir üst sıraya çıkıyorum. Buradaki parmak bölümüne başlıyoruz. Tığımın üstüne doladım. Hemen gördüğüm ilk trabzanın tepesine bir ikili trabzan yapıyorum. Yine sadece ikili trabzanlarla çalışacağız. Burada her birinin üzerine, her bir trabzanın üzerine birer tane ikili trabzan yaptım. Boşlukta da bir zincirim vardı. O yüzden boşluğa da bir tane ikili trabzan yaptım. Burada isterseniz her birinin tepesine ve bir boşluğa denk gelecek şekilde trabzanlarınızı tamamlayabilirsiniz. Ama ben buradaki görüntünün, e, şimdi bu lastik olduğu için kullandıkça biraz esneme de yapacak. E, bunu da göz önüne alarak biraz da daha sıkı durmasını istediğim için aralarda bu üç trabzanın üzerine üç değil de iki tane çektim. Aralarda üç tane yaptım. Aralarda iki tane yaptım. Bu şekilde elinizin ayarına göre siz de ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada her birinin üzerine üç tane yapmıştım. Sıradakinde atlayarak yapacağım. Şimdi burada normalde buraya batmam lazım. Ama biraz daha sıkı dursun istediğim için onu atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Her birinin üzerine yine birer tane yaptım. Bir tane de boşluğa yaptım. Yine aynı şekilde bir tane atladım. Bir tane de boşluğa yaptım. Şimdi sıradakinin üçünün de üzerine yapacağım. Bu tamamen sizin elinizin ayarına göre ayarlayabileceğiniz bir durum. Herhangi bir sayı, bir düzen yok bu sırada. Bu şekilde bütün sıramı tamamlayacağım. Boşluğa da yaptım. Bu şekilde birini atladım. Devam ediyorum. Birleşim yerine geldik. Buradaki köşe boşluğuna bir tane yaptım. İsterseniz buradaki e, trabzanın üzerine, yine sık iğnenin üzerine yapabilirsiniz. Tekrar bir sonraki boşluğa. Burası çok sıkışacağı için burada bir tane atladım. Bir sonrakinde üçünün de üzerine yapacağım. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Sonrasında lastiğe nasıl geçtiğimizi göstereceğim. Şimdi bu sırayı tamamladım ve tığ işi, e, sık iğne, tığ işi lastik yapımını göreceğiz. üç zincirle yine yukarı çıktım. Burada aslında yine ikili trabzanlar yapıyoruz ama battığımız yerler farklı. İlk olarak bu yine e, üste çıktığım noktaya değil de hemen yanına, normalde buraya batmam gerekiyor. E, trabzanın tepesine batmam gerekiyor. Ama onu yapmıyorum. Lastik görüntüsünü oluşturmak için. Burada gördüğüm ilk trabzanın bu ucundan batıp arka tarafından çıkıyorum. Arkada da şöyle bir görüntümüz olmuş oluyor. Bu şekilde çıktım.
Yine buraya bir ikili trabzan yapıyoruz. Yani bir önden aldım. Şimdi sıradakini de bu şekilde arkadan alacağım. Yani tepelerine batmıyorum da ortalarına, gövdelerine batıyorum aslında. Bu şekilde tığımı arkadan soktum. Trabzanın hemen yan tarafındaki boşluktan çıkardım. Ve yine bir ikili trabzan yaptım. Önden yapıyorum bir tane. Bir tane de arkadan yapıyorum. Şişle ördüğümüzde bir ters bir düz gibi düşünebilirsiniz. Bir tane önden bir tane arkadan aldığımızda bu şekilde, yanlış yerden aldık. Sıradaki önden alınacaktı. Bu şekilde bir önden bir arkadan tığ işi lastik görüntüsünü tamamlamış oluyoruz. Burada sıra sayısı tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben parmak bölümünü dört sıradan oluşturdum. E, alttaki bilek bölümünü de sekiz sıradan oluşturdum. Sonrasında parmak bölümü için de yine iki sıra yaptım. Bu şekilde tekrar gösterelim. Bir önden bir arkadan. Öndekini aldım. Arkadan yaparken tığımı arkadan sokup çıkarıyorum. Önden yaparken de önden arkaya doğru ve buradaki trabzanın gövdesini alıyorum. Bu şekilde sıra bitiş ve başlangıçları yine aynı. Bir sonraki sırada kafanız karışmasın diye tekrar sıra e, yükselişini göstereceğim. Bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Şimdi en son ilmeğimi burada arkadan aldım. Artık birleşim noktasındayım. Zincirle üst sıraya çıktığım yere bir ilmek kaydırma yaparak bitirimi sağlıyorum. Bu şekilde görünmüş oluyor bitimi de aynı zamanda. Şimdi tekrar üç zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Bu lastik görüntüsünü devam ettirebilmek için nasıl ki şişle örerken düzün üzerine düz, e, tersin üzerine ters örüyorsak burada da aynı şeyi yapıyoruz. Önden aldığımız ilmeği yine önden almaya devam ediyoruz. Arkadan aldığımızı da yine aynı şekilde arkadan almaya devam ediyoruz. Bu şekilde istediğiniz sıra kadar örebilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta bunu örmeye devam edebilirsiniz. Ben dediğim gibi buradaki kısmı dört sırada tamamladım. Şu şekilde sayabilirsiniz onu da. İlk trabzan ördüğümüz sıra bir. Şuradaki çizgileri de sayarak ilerleyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört. dört sıra buraya ördüm. Trabzanla birlikte üç sıra buraya ördüm. Yine trabzanla birlikte sekiz sırada bilek kısmını ördüm. Şimdi bu dört sırayı tamamlayıp geliyorum. Buradaki parmak bölümünü dört sıra olacak şekilde tamamladım. Şimdi buradaki parmak boşluğunu nasıl yaptığımızı göstereceğim. Bu yöntemle, buraya yaptığımız yöntemle aslında ikisini de yapacağız. Bilek kısmına dediğim gibi ben toplamda sekiz sıra ördüm. Bu uzunluk tamamen sizin isteğinize kalmış. Daha uzun ya da daha kısa da örebilirsiniz. Parmak da yine aynı şekilde ben toplamda üç sıra olacak şekilde yaptım.
Şimdi burada yine ipimi buradaki boşlukların herhangi birinden sabitliyorum ve üç zincirle yine yukarı çıkıyorum. Yukarıda yaptığımız gibi aslında sıkılığını ayarlayarak her birinin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Şuradaki boşluğa da yaptım. Dönüyorum. İsterseniz buradaki trabzan şey, sık iğnenin üzerine de yapabilirsiniz. Hatta biraz boşluk olduğu için oraya yapabiliriz. Bu şekilde ayarlayarak ilerliyoruz. Tekrar boşluğa yaptım. Şimdi ilk sıramı tamamlayacağım. Buradan sonraki aslında aynı mantık. Yine bir önden bir arkadan batarak alacağız ve bu şekilde şuradaki boşluğa da bir tane batalım. Şimdi buradaki birleşim yerine de batabilirsiniz. Çünkü burada da atladığımızda bir boşluk oluşacak. Burayı da hallettik ve tekrar sıramı ilmek kaydırmayla tamamlıyorum. Bu şekilde parmak bölümünü ilk sırasını tamamladım. Hatırlatalım nasıl yapmıştık tığ işi lastiği. üç zincirle çıktım. Hemen ilk gördüğüm trabzanın bu şekilde ön gövdesinden alarak bir ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakini de arkadan, tığımı arkadan alarak gövdenin etrafından döndürüyorum. Bu şekilde bir önden bir arkadan alarak bir lastik görüntüsü veriyoruz örgümüze. Evet, bu şekilde iki sıra daha öreceğim ve toplamda ilk trabzan sırasıyla birlikte üç sıra olacak şekilde parmak kısmını bitireceğim. Sonrasında tekrar bu köşeden ya da bu köşeden fark etmez, e, ipimi takacağım. Bir sıra trabzan öreceğim. Sonrasında yedi sıra boyunca da, e, lastik kısmını yapacağım. Ve sekiz sırada, toplam sekiz sırada örgümü bitireceğim ve eldivenimiz tamamlanmış olacak. Evet, bu şekilde eldivenlerimizin her ikisini de tamamladık. Bilek kısmını da bu şekilde sekiz sıra ördükten sonra bitirdim ve iplerini temizledim. Dediğim gibi e, yapımı hem kolay hem çok e, hızlı ilerleyen bir model. Evde kalan iplerinizi de değerlendirebileceğiniz bir model. İstediğiniz renklerde, istediğiniz kombinle e, uygun bir şekilde yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde örüp kullanmaya başlayabilirsiniz. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirimlerinizi açarsanız yeni içerikleri de kaçırmamış olursunuz. Başka videolarda da görüşmek üzere. Keyifli örün. Hoşça kalın.